Önemli bir bilgi kaynağı olan sosyal medya, herkes için erişilebilir olsun diye Sosyal Medya Erişilebilirlik Kılavuzu'nu hazırladık. Sosyal medyanızı erişilebilir hale getirmek için her mecraya uygun şekilde içeriklerinize yazılı betimleme ekleyebilirsiniz. Facebook'ta içerik paylaşırken tarayıcıda imleci fotoğraf üzerine getirmelisiniz. Düzenleye ve ardından alternatif metin sekmesine tıklayarak metni eklemelisiniz. Mobilden paylaşırken fotoğraf yükledikten sonra sağ üstte çıkan üç noktaya basmalısınız ve alternatif metni düzenleye tıklayarak metni eklemelisiniz. Instagram'da fotoğraf paylaşırken paylaşım metni yazılan alanın altında yer alan gelişmiş ayarlara tıklamalısınız ve erişilebilirlik başlığından alternatif metin yazı seçerek metni eklemelisiniz. Twitter'da içerik paylaşırken tarayıcıda düzenle butonuna tıklamalısınız ve alt yazılı butona tıklayarak alternatif metin eklemelisiniz. LinkedIn'de içerik paylaşırken tarayıcıda fotoğraf seçildikten sonra sağ alt köşede çıkan alt metin ekle seçeneğine tıklayarak metni eklemelisiniz. YouTube'da içerik paylaşırken betimlemeleri açıklama kısmına veya ilk yoruma sabitleyerek yazabilirsiniz. Herkes için erişilebilir bir sosyal medya kullanımı. İşte bu kadar kolay. Erişilebilirlik için önemli tanımları birlikte öğrenelim. Alternatif metin, görünür olmayan, özel yazılımlarla okunabilen alternatif metin dosyalarıdır. Betimleme, görselin yazılı veya sözlü olarak anlatılmasıdır. Ekran okuyucu, yazıları seslendiren bir yazılımdır. Erişilebilirlik, her şeye, herkesle eşit bir şekilde ulaşabilme durumudur. İşaret dili, sağır bireylerin iletişim için kullandığı mimik ve el hareketleridir. Erişilebilirliğin ilk adımında içeriklerinize betimleme ve altyazı eklemelisiniz. Fotoğraflar için yazılı betimleme hazırlanırken dış çerçeve ve şekil, arka fon, logo, yazılar, isim ve unvanlar, renkler belirtilmelidir. Videolar için yazılı betimleme hazırlanırken giriş sahnesi ve genel akış, videonun türü, videoda belirtilen yazılar, isim ve unvanlar, kamera açısı, son mesaj ve logo belirtilmelidir. Erişilebilir içeriklerinizi hazırlarken çeşitli paydaşlarımızdan destek alabilirsiniz. Hadi başlayalım. Herkes için erişilebilir bir yaşamı birlikte kuralım.